Merhaba çocuklar. Geçen dersimizde üretim, dağıtım, tüketim konusuyla ilgili testleri çözmüştüm. Ee, şimdi de etkin vatandaşlık konusunu tekrar edeceğim. Bir sonraki dersimde de bunun test çözümünü gerçekleştireceğim. Şimdi birlikte bir tekrarımızı yapalım. Ee, demokrasinin serüvenine bakmıştık ilk olarak. Demokrasi ne demekti? Demos ve kratos kelimelerinin birleşmesinden oluşuyordu. Halk egemenliği, halk yönetimi anlamına geliyordu. İlk olarak eski Yunan'da Atina şehrinde uygulanmıştı. Demokrasi eski Yunan'daki ilk halinden günümüze gelinceye kadar birçok aşamadan geçmişti. Nelerdi bu aşamalar? Monarşi, oligarşi, teokrasi ve sonrasında cumhuriyet olacaktı arkadaşlar. Bu gibi yönetim biçimleri uygulanmıştır. Ancak insanlar bu yönetim biçimlerini yeterli görmemişlerdir. Monarşiye bakacak, bakacak olursam, monarşi yönetiminde kişi egemenliği vardı. Yani kral ya da padişah denen kişinin dediği oluyordu. O ne söylerse o olacaktı. Oligarşi yönetim biçiminde ülkeyi ayrıcalıklı bir grup, bir sınıf, bir zümre yönetecekti. Teokraside ise e, yönetiminde sadece din adamları etkiliydi. Bu yönetim biçimlerinin hiçbir arkadaşları insanlara eşit görmüyor. E, dolayısıyla demokrasi fikri de e, güçlenecektir. Evet, demokrasi basit bir tanımıyla halkın kendi kendini yönetmesidir. Demokrasilerde hakimiyetin asıl sahibi kim olacaktır? Millet olacaktır ve herkes oy kullanma hakkına sahiptir arkadaşlar. Demokrasinin temel ilkelerine bakacak olursam siyasi partiler, işte ülkede arkadaşlar AK Parti, M H P, C H P gibi partilerin olması, milli egemenlik, hürriyet ve eşitlik, seçim, hukukun üstünlüğü, çoğulculuk, çoğunluk, katılım gibi demokrasinin temel ilkeleri mevcuttur arkadaşlar. Özgürlük ise bireyin başkasına zarar vermeden istediğini yapabilmesi durumuydu. Evet, tarihten günümüze demokrasinin gelişimine bakacak olursam arkadaşlar. Demokrasi ilk kez milattan önce dört yüz elli yılı, yılında Atina'da Site adı verilen şehir devletlerinde uygulanmıştı. Roma İmparatorluğu'nda doğan herkes Roma vatandaşı olarak kabul edildi. Vatandaşların hakları hukuk kurallarıyla belirlenmişti. bin iki yüz on beş yılında arkadaşlar İngiltere'de Magna Carta Libertatum yani büyük şart imzalanıyor. Kimle imzalanıyor? İngiltere Kralı John'la halk arasında imzalanacaktır ve ilk kez kralın yetkileri e, sınırlandırılacaktır bu anlaşmayla birlikte. Soylulara da bazı hak ve özgürlükler tanınacaktır Magna Carta'yla. Buna göre hiç kimse yargılanmadan cezalandırılmayacaktı. Vergi toplamada da bazı kurallar uygulanacaktı. John Gutenberg bin dört yüz kırk yedi yılında matbaayı icat ediyor. Matbaanın icadı ile hak, e, hak ve özgürlükler tüm dünyaya ne yapılacaktır? Yayılacaktır. Montesquieu, Rousseau, John Locke gibi düşünürler de özgür düşünceyi savunacaklardı. bin yedi yüz seksen dokuz yılına gelindiğinde Fransız İhtilali sonrası İnsan ve Yurttaş Hakları Bildirgesi yayımlanacaktır arkadaşlar. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında ise Birleşmiş Milletler tarafından İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi kabul edilecektir. Evet, demokratikleşen Osmanlı'ya baktığımızda bin sekiz yüz otuz dokuzda arkadaşlar Tanzimat Fermanı yayımlanmıştı. Bu Tanzimat Fermanı ile birlikte padişahın da uymak zorunda olduğu bazı kurallar, kanunlar belirlenmişti. Demokratikleşmenin ilk adımı arkadaşlar Osmanlı'da ne olacaktır? Tanzimat Fermanı olacaktır. bin sekiz yüz yetmiş altı yılında Osmanlı'da ilk yazılı anayasa kabul edildi. Bu anayasanın adı neydi? Kanuni Esasiydi arkadaşlar. Padişah artı meclis meşrutiyet oluşturuyor. Mebusan Meclisi arkadaşlar açılacaktı. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk meclisi Türkiye Büyük Millet Meclisi arkadaşlar açılacaktı ve bu meclisle birlikte egemenlik millete ait olacaktır. Ardından bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide saltanat kaldırılacaktır ve yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte de Cumhuriyet ilan edilecektir arkadaşlar. Demokrasinin de en iyi uygulandığı yönetim biçimi Cumhuriyettir arkadaşlar. Çünkü burada halkın egemenliği söz konusu. Monarşide kişi egemenliği, oligarşide bir zümrenin, elit bir sınıfın yönetimi, e, teokraside din adamları, hepsinde birileri kayrılıyor arkadaşlar ama Cumhuriyet'te öyle bir şey söz konusu değildir. Demokrasinin gelişimi için arkadaşlar siyasi partilere ihtiyaç vardır. Ve bu siyasi partilere bakacak olursam arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Fırkası ilk karşımıza çıkacak olan partidir. Kurulan ilk fırkadır arkadaşlar. bin dokuz yüz yirmi üçte Mustafa Kemal tarafından kurulacaktır. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi dörtte kurulacaktır. Bu fırkanın kurulmasıyla birlikte çok partili hayata geçilmek istenecektir. Ancak başarısız olacaktır arkadaşlar. Ee, Şeyh Said isyanı çıkacaktır burada. İngilizler e, bu isyanı çıkaracaktır. İşte bunlar laikliğe ve cumhuriyete ne yapacaklardır? Karşı çıkacaklardır. Dolayısıyla e, ikinci muhalif, şey ilk muhalif partimiz olan Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası ne olacaktır? Ee, arkadaşlar Başarılı olamayacaktır. Serbest Cumhuriyet Fırkası bin dokuz yüz otuz yılında Fethi Okyar tarafından kuruluyor arkadaşlar. Mustafa Kemal bunu istiyor, kurmasını istiyor. İkinci muhalif partimiz Serbest Cumhuriyet Fırkası'dır. Ee, ama bununla da arkadaşlar başarılı olamıyoruz. İkinci kez başarısızlıkla sonuçlanıyor. Serbest Cumhuriyet Fırkası'nda da arkadaşlar e, Menemen ve Kubilay e, olayı çıkacaktır. Bu yüzden bu parti zaten e, kapatılacaktır. Dolayısıyla e, çok partili hayata geçiş denemelerimiz başarısızlıkla sonuçlanacaktır. Ancak daha sonra bin dokuz yüz kırk altı yılına gelinceye kadar arkadaşlar tekrar çok partili hayata geçiş denemesi yapılmamıştır. Ee, ve yedi Ocak bin dokuz yüz kırk altı tarihinde Demokrat Parti kurulacaktır arkadaşlar. Kimler tarafından? Celal Bayar, Adnan Menderes, Refik Koraltan, Fuat Köprülü tarafından Demokrat Parti kuruluyor. Demokrat Parti'nin katıldığı bin dokuz yüz kırk altı seçimlerinden sonra çok partili hayata geçiliyor. Yani Atatürk döneminde arkadaşlar ilk çok partili hayata geçiş denemesi olmuştu. Kadınlara seçme hakkı verilmesi bin dokuz yüz otuz yılında Serbest Cumhuriyet Fırkası döneminde meydana gelmişti. E, gündeme gelmişti. Ama Atatürk'ten sonra çok partili hayata geçilmişti arkadaşlar. Yani Atatürk döneminde olan çok partili hayata geçiş denemeleri başarısızlıkla sonuçlanacaktı. Evet, anayasamıza baktığımızda arkadaşlar ilk üç madde çok önemlidir. Diğer maddeler değiştirilse bile bu maddeler değiştirilemez. Değiştirilmesi teklif dahi edilemez. E, bu maddelere bakacak olursam devletin şekli, yani madde bir. Türkiye, e, Türkiye Devleti bir cumhuriyettir. iki. Cumhuriyetin nitelikleri. Madde ikiye bakacak olursam Türkiye Cumhuriyeti toplumun huzuru, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde insan haklarına saygılı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı, başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir. Üçüncü maddeye bakacak olursam devletin bütünlüğü, resmi dili, bayrağı, milli marşı ve başkenti arkadaşlar. Buna bakacak olursam Türkiye Devleti ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür. Dili Türkçedir. Bayrağı şekli kanunda belirtilen beyaz, ay yıldızlı albayraktır. Milli marşı İstiklal Marşı, başkenti ise Ankara'dır. Demokratik devleti işleyelim arkadaşlar. Demokrasilerde belli dönemlerde yapılan seçimlerle halk temsilcilerini ne yapıyor? Belirliyor. Böylece millet temsilciler aracılığıyla kendi kendini yönetiyor. on sekiz yaşına giren vatandaşlar herhangi bir baskı olmadan istediği partiye kendi oyunu veriyor. Ve demokrasilerde kişiler özgürce düşünme yetkisine sahiptir arkadaşlar. Sosyal devlete bakacak olursam Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin en önemli özelliklerinden birisi sosyal devlet olmasıdır.
Devlet dil, din, mezhep, ırk, cinsiyet farkı gözetmeksizin her vatandaşını eşit kabul eder ve herkese hizmet götürmeye çalışır. İhtiyacı olan vatandaşına sahip çıkar ve yardım eder. Devlet eğitim öğretim hizmetini, sağlık hizmetini, yol hizmetini, elektrik hizmetini, iletişim hizmetini ve din hizmetini vatandaşlarına ulaştırmak zorundadır. Bütün bu hizmetleri yaparken ayrım yapmaz. Bu da sosyal devlet anlayışının göstergesidir. Laik devlete bakacak olursam, laiklik devletin hukuk kurallarının akla, bilme ve toplumun ihtiyaçlarına dayalı olmasıdır. Laik devletlerde din ve devlet işleri birbirinden ayrılır. Vatandaşlara inanç ve ibadet özgürlüğü tanınır. Hukuk devlete bakacak olursak arkadaşlar, toplumun düzen içinde yaşamasını sağlayan kurallar bütününe denir. Devlet bütün uygulamalarını bu kurallara göre yapar. Hukuk devletinde herkes kanun önünde eşittir. Devlet bütün vatandaşlarına eşit yakınlıktadır ve adaleti sağlamak için ne yapar? Kanunları uygular. Haksızlığa uğrayan biri varsa mahkemelerce yargılanır arkadaşlar. Ve herkes mahkemede hakkını arar. Okullarda yapılan arkadaşlar kulüp faaliyetleri demokrasinin gençlere öğretilmesi açısından önemli bir faaliyettir. Bu çalışmalar sayesinde öğrencilere insan haklarına ve demokrasi ilkelerine saygı duyabilme becerileri kazandırılmış olur. Okullarımızdaki işte okul meclis başkanı, sınıf başkanı seçimleri e, demokratik çalışmalara verilebilecek örneklerdendir. Bugünkü arkadaşlar tekrarım bu kadar. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere.